Evet arkadaşlar, 9. haftamızdayız. Kaldığımız yerden dış kuvvetlere devam ediyoruz. Bu hafta buzulların oluşturduğu yer şekillerini işleyeceğiz öncelikle. Şimdi öncelikle ne diyelim? Sıcaklık ortalamalarının 0 derecenin altında olduğu kutuplarda ve yüksek dağlarda erimeden kalan karlar zamanla sıkışarak buzullara dönüşür. Demek ki kutuplarda veya çok soğuk dağlık alanlarda bu karlar zamanla buzullara dönüşüyor. Tabii bu buzullar arkadaşlar yer çekiminin etkisiyle dağdan aşağıya doğru yılda birkaç metre hareket ederler. Bu hareketleri sırasında ağır oldukları için, sıkışıp iyice ağırlaştıkları için geçtikleri yerleri çizerler, kazırlar ve çeşitli aşındırma şekilleri meydana getirirler. Aynı şekilde taşıma güçlerinin azaldığı veya tamamen eridikleri bölgelerde bu aşındırıp kazıyıp getirdikleri maddeleri biriktirmeye başlarlar. O zaman da çeşitli biriktirme şekilleri meydana getirirler. Karların erimeye başladığı alt sınıra kalıcı kar ya da tokdoğan kar sınırı da deriz. Bunu da özellikle vurgulamış olalım. Şimdi buradaki görselimizden de bunu anlatalım. Bakın arkadaşlar, kalıcı kar sınırı. Bakın ekvatorda 5500 metrede. Ondan sonra yaklaşık işte 28. enlemlerde Everest tepesinde kaça iniyor? 4800'e iniyor kalıcı kar. 46. enlem işte Fransa'da Mont Blanc, orada 2750'ye iniyor. Görüyorsunuz kutba doğru kalıcı kar sınırı deniz seviyesine doğru iniyor. Dolayısıyla kutuplarda her tarafta en etkili dış kuvvet nedir? Buzullardır. Birkaç buzul türü var. Bunlardan biri örtü buzulu. Neymiş? Kutuplara yakın alanlarda çok geniş yerler kaplayan buzullara biz ne diyoruz? Örtü buzu. Mesela Antarktika tamamen örtü buzullarla kaplıdır. Ya da Grönland'da örtü buzulları vardır. Ülkemizde olmaz. Diğeri takke buzulu. Bu da belli. Tanım da biraz anlatıyor. Dağların yüksek kesimlerinde yer alan buzullara, yani bir dağın takkesi gibi, işte deminki görselde de vardı. Böyle yüksek yerlerdeki buzullara da takke buzulu diyoruz arkadaşlar. Evet, vadi buzulu nedir? Vadi buzulu da böyle dağlık alanlarda vadilere yerleşen buzullar. Hani vadinin ne olduğunu daha önceden hatırlayanlarımız vardı. Akarsuyun açtığı uzun oluklardı. Buzul vadilerini ise buzullar açıyor. Ve buradaki bulunan güç akarsu değil, buzul arkadaşlar.
Sirk buzulu ise yüksek dağlardaki çukurlara yerleşmiş buzullar, yani küçük oyuklara yerleşen buzullara da biz sirk buzulu diyoruz. Şimdi burada bir sorumuz var. Demiş ki kalıcı kar sınırı nedir açıklayınız. Kalıcı kar ne dedik? Bir dağ yamacında karın erimeden kaldığı en alt sınıra, mesela şurasının tamamen kar olduğunu düşünün. Erimeden kaldığı en alt sınıra kalıcı kar diyoruz. Bunun ekvatorda 5500 metre olduğunu söylemiştik, değil mi? Kalıcı kar sınırının kutuplara gidildikçe deniz seviyesinin inmesinin nedeni ne? Tabii ki hava soğuduğu için kalıcı kar dağdan aşağı doğru inecektir. Tam kutba vardığımızda da kalıcı kar sınırı 0 metre olacak. Iceberg nedir arkadaşlar? Bu da hepinizin bildiği gibi kutba yakın alanlarda denizlerde yüzen buzullardır. Buz dağlarıdır. Bakın burada bir iceberg'in fotoğrafı var. Yine bir takke buzulunun görseli var. Bakın vadi buzulu, buzulu aynen akarsu gibi görünüyor ama bunu açan yapı buzul. Kendisi zaten içinde buz, dikkatli bakanlar hemen bunu fark edecekler. Sirk buzulu da demin anlatmıştık. Yüksek alanlarda çukurlara yerleşen buzullara sirk buzulu diyorduk. Şimdi geçelim arkadaşlar buzulların aşındırma şekillerine. Şimdi bunlardan birincisi sirk. Neymiş? Yüksek dağlık bölgelerde buzulların ağırlığına bağlı olarak aşındırdıkları çukurlardır. Buralara eriyen kar ve buz suları dolarak sirk gölleri meydana gelir. Bakın buradaki görselde de bunun içinde su olduğunu, dolayısıyla artık bir sirk gölü meydana geldiğini eminim ki fark ettiniz. Hörgüç kaya en çok sorulan buzul şeklidir diyebilirim. İsim benzerliğinden dolayı bunu rüzgar aşındırma şekilleriyle karıştıranlar çok oluyor. Hatırlayın rüzgar aşındırma şekilleri nelerdi? Mantar kaya vardı, Şahit kaya vardı değil mi? İşte yardank vardı falan. Hemen bunun sonu da kaya bitiyor diye arkadaşlarımız hörgüç kayayı rüzgarların arasında alıveriyor. Hayır, hörgüç kaya bir kez daha söyleyelim. Buzulların etkisiyle oluşur. Nasıl oluşur? Buzulların direnci az olan kayaları daha fazla aşındırarak oluşturdukları deve hörgücüne benzeyen yapıdır. Yani rüzgarla en ufak bir alakası yoktur. Sonunun kaya olması onun rüzgarla oluştuğu anlamına gelmez. Evet, Buzul Vadisi deminki görselde hatırlayacaksınız. İşte vadiye yerleşen buzul vardı. O vadiye biz Buzul Vadisi diyoruz. İçindeki buzula da doğal olarak vadi buzulu diyoruz. Gelelim Buzul biriktirme şekillerini arkadaşlar. Bunlardan birincisi moren. Moren nedir? Dağlardan aşağı doğru hareket eden buzulların kopardıkları maddelerdir. Demek ki hani ilk başta dedim dağdan aşağı yer çekme etkisiyle gidiyor. Ağırlığı nedeniyle, kütlesi nedeniyle, ağırlığı nedeniyle etrafından bir takım parçaları koparıyor, bunları sürüklüyor. Biz bunlara moren diyoruz. Bu morenler zamanla birikiyor, birikiyor ve küçük tepecikler oluşturuyor. Onlara Drumlin tepesi diyoruz. Yok eğer bunlar böyle düzlükler şeklinde birikirse bu morenler, onlara da Sander düzlüğü diyoruz. Yani kopan parçaya moren, onun birikmesi oluşan tepeciye drumlin, yine onun birikmesi oluşan düzlüğe de sander dediğimizi hatırlamış olalım. Şimdi burada güzel bir soru sormuş. Demiş ki buzul şekillerinin Türkiye'de bulunmasının nedeni. Şimdi Türkiye'de de bulunmasının nedeni. Şimdi Türkiye orta kuşak ülkesi. Bizde tabii iceberg olmaz. Örtü buzulu olmaz. Ama bizde yüksek dağlar olduğu için ve buralarda da eriyen karlar zamanla buzullara dönüştüğü için bir takım buzul şekilleri bulunabilir. İşte buzul vadileri, sirk gölleri falan. Bu neden kaynaklanıyor? Yüksekliğin fazla olmasından. Yani göreceli konumumuzdan kaynaklanıyor. Yüksek dağlık alanlarda 2200 metrenin üzerinde kalıcı kar ve buzullara rastlanmasından kaynaklanıyor. Evet, gelelim bir başka dış kuvvetimize. O da dalga ve akıntılar. Şimdi arkadaşlar, deniz veya okyanuslarda çoğunlukla rüzgarların etkisiyle meydana gelen salınımlara dalga denir. Rüzgarların etkisi çoğunlukla. Dalgalar derin kıyılarda aşındırma şekilleri, sığ kıyılarda ise daha çok biriktirme şekilleri meydana getirirler. Derin kıyılarda daha güçlü dalgalar oluyor o yüzden. Bunların yanında sürekli rüzgarlar, işte hatırlayan vardır, Alize, Batı, kutup rüzgarları, gelgit olayları, seviye farkı, yani denizler arasındaki seviye farkı ya da yoğunluk farkı gibi nedenlerle okyanuslarda çeşitli akıntılar meydana gelir. Bunlar da kıyıların şekillenmesine etkili olurlar. Örneğin bizde mesela Karadeniz ve Akdeniz arasında seviye farkından, dolayısıyla yoğunluk farkından da kaynaklanan bir takım akıntılar var. Bunlar da boğazlarda şekillendirici yapılar meydana getiriyorlar. Bunları konuşacağız. Şimdi gelelim dalga aşındırma şekillerine. Demin ne dedik? Derin kıyılarda olur dedik. Güçlü dalgalar olur dedik. Bunların en çok sorulanı falez. Diğer adıyla yalı yardır. Bakın deniz kenarında gördüğümüz uçurumlardır arkadaşlar. Dalga kıyıya vuruyor. Hani şöyle anlatalım.
Böyle meşhurdur bu şeklimiz böyle. Şöyle böyle oyuyor falan. Böyle bir yapı. Kıyıdaki derin uçurumlara biz falez diyoruz. Bunlar özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı bölgelerde oluyor. Yani nerede? Mesela Antalya tarafında ya da Doğu Karadeniz tarafında büyük falezler var. Okyanuslarda daha büyük. İkinci aşındırma şeklimiz arkadaşlar aşınım düzlüğüdür. Şimdi aşınım düzlüğü, işte falez vardı. Az önce de göstermiştik şöyle şekilde. Şurada dalga var. Şöyle şurada uçurum var. Şöyle deniz diyelim. Bu falez böyle zamanla aşınıyor, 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 düşüyor, düşüyor ve şöyle yapıyor. Şurada bir deniz olsun. Şöyle bir yapı oluşuyor. İşte şurası şöyle deniz olsun yine. Şuradaki şu düzlüğe, yani falezin gerilemesiyle oluşan yapıya biz ne diyoruz? Aşınım düzlüğü diyoruz arkadaşlar. Evet, geçelim kıyıdaki birikim şekillerine. Kumsaldan bahsedelim. Dağların kıyıdan kopardığı maddeleri zamanla kum boyutuna kadar ufalaması ve sahilde biriktirmesi oluşurlar. İklimin uygun olduğu alanlarda deniz turizmine de son derece elverişlidir. Yani kumsalın ne olduğunu bildiğimizi düşünüyorum. Hani dalgalar kıyıya vuruyorlar, oradaki taşları ufalıyorlar ve kumlarla kaplı çok güzel bir yapı ortaya çıkıyor. İşte Akdeniz sahilleri mesela turistik açıdan son derece güzel mekanlar. Kıyı oku, kıyı kordonu, bunlar biraz önemli arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle anlatayım. Mesela şöyle bir yapı çizelim. Şöyle şurada da şöyle bir deniz olsun arkadaşlar. Kıyı derin olmayacak. Buradaki en temel koşul bu. Çünkü biriktirme şekilleri sığ kıyılarda olur. Şimdi kıyıdaki akıntılar oradan buradan koparıp taşıdıkları kumları denizin içine doğru şöyle biriktiriyorlar ve denizin içerisinde böyle bir kum şeridi meydana geliyor. Bunun küçük olanına kıyı oku diyoruz. Biraz daha böyle uzun olanlarına, bu kum yığınlarına kıyı kordonu diyoruz. Peki kıyı seti nedir? Ona da bakalım. Dalga ve akıntıların etkisiyle sığ sularda tabanda biriken, bakın yüzeyden görülenlerine kıyı oku ya da kıyı kordonu, ama denizin içinde biriken kum yığınlarına, bunları yüzeyden göremiyoruz. Bunlara da biz kıyı seti diyoruz. Peki tombolo nedir? Bakın bu biraz daha önemli bir yapı. Yani kıyı seti pek sorulmaz ama lagün ya da işte birazdan konuşacağız lagünün ne olduğunu. Kıyı oku, kıyı kordonu ya da tombolo, bunlar sorulur. Tombolo nedir? Bakın şurası bir ada başlangıçta. Ada. Şurası bizim karamız. Şu bölge kara. Şurası demin anlattığım kıyı oku ya da kıyı kordonu. Zamanla böyle bir adayı karaya bağladığında Gördüğünüz gibi bir yarımada meydana geliyor. İşte biz bu yarımadalara, yani kıyı oklarıyla adaların karaya bağlanması sonucu oluşan yarımadalara tombolo diyoruz. Peki lagün nedir? Lagün de arkadaşlar bakın şöyle bir koy ya da körfez düşünün, şöyle bir yer. Bunun önü böyle kum yığınlarıyla kapandığı zaman, böyle kapandığı zaman ki o kum yığınlarına kıyı oku ya da kıyı kordonu dediğimizi hatırlayalım. Oluşan şu göle de biz ne diyoruz? Lagün diyoruz arkadaşlar. İşte Türkiye'deki Büyükçekmece ve Küçükçekmece gölleri birer lagündür. Yine aynı şekilde Durusu Gölü de öyledir. Destek sorularına geldik. Denizlerde ve okyanuslarda meydana gelen akıntıların nedenleri neydi? Sürekli rüzgarlar, gelgit olayları, seviye farkı veya yoğunluk farkı. Bunlar akıntıların nedenleriydi. Tabi depremler falan da dalgalara neden oluyor. Ama burada bizden istenen cevap akıntılar arkadaşlar. Evet, bu haftamızı da bitirmiş olduk. Bundan sonra sorularımıza geçeceğiz arkadaşlar.